Bir süreliğine de olsa Ender'i şirketten uzaklaştırmanız çok doğru bir karar olmuş baba.
Öyle mi? Yani takdir edildiğim için ne kadar müşerref oldum bilemezsin.
Estağfurullah, ukalalık etmek istemedim. Dün bütün gece Beril'le konuştum.
Ne anlatıyor?
Hiç iyi şeyler anlatmıyor. Ender karanlık işlere girmiş baba.
Ne gibi?
Beril de bilmiyor ama kocasının etrafında korumaların artmasından, gizli telefon konuşmalarından, tuhaf tuhaf silahlı adamlardan söz ediyor.
Yani başı dertte miymiş Ender'in?
Sanırım büyük dertteymiş baba. Sevgili ortağım, ne kadar da dakiksin.
Şahika biz seninle ortağız değil mi?
Elbette. Hatta ben bu ortaklıktan çok umutluyum. Sen ve ben. Çok güzel işler başaracağız.
Güzel. Ben bir süre şirkete giremeyeceğime göre... Malum. Kardeşine yaklaşmama cezam var. Beni içeride sen temsil edeceksin.
Geçici bir süreliğine. Bu seni rahatsız mı etti?
Tam tersine. Kendimi güvende hissediyorum.
Güzel. Güvenden bahsetmişken... <clears throat> Ender'le tam olarak derdin ne daha? Sadece Beril değil herhalde.
Niye ilgileniyorsun?
Seni daha yakından tanımak istiyorum.
Ender'le olan rekabetinin farkındayım. Onu vurmaya çalışıyorsun.
Kalandım.
Ben de sana bunun için yardım edeceğim.
Sohbet şimdi daha da güzel olmaya başladı.
Ama önce bir şey isteyeceğim senden.
Sadede geldik sonunda.
Selvi, Ender'le nasıl bir alışveriş var öğrenmek istiyorum.
Selvi, senin avukatın. Aynı zamanda da sevgilin değil mi?
Öğrenebilir misin?
Şansımı denerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.